Bir aşının uygulanabilmesi için gerçekten yıllar geçmesi gerekiyor. Öncesinde çok ciddi klinik araştırmalar var, insan deneyleri var, hayvan deneyleri var. Sonrasında da 15-20 yılı buluyor aşının uygulamaya girmesi. Ama koronavirüs sürecinde bu pek böyle olmadı. Doğrusunu isterseniz ben dahil pek çoğumuz yanıldık ve koronavirüste aşı umduğumuzdan çok daha önce geldi. Halen pek çok çalışma devam ediyor. Bir sürü ülkede devam ediyor. Ama özellikle 5 aşı var ki bunlar ön plana çıkmaya başladı. Özellikle Moderna aşısı, BioNTech'in aşısı, Rusya'nın çıkardığı Sputnik aşısı, Oxford AstraZeneca'nın aşısı ve elbette Türkiye'de uygulamaya geçecek olan Sinovac aşısı, yani CoronaVac. Peki gelin bakalım bunların birbirinden farkı nedir? Şimdi öncelikle ülkemizde de anlaşması yapılmış olan Sinovac üzerine bir bakalım. Bu geleneksel aşı yöntemlerinden bir tanesi, inaktif aşı olarak tanımlanıyor. Yani virüs zayıflatılıyor, bir canlı dokuda çoğaltılıyor, ondan sonra da vücuda enjekte ediliyor, veriliyor. Böylece bizim hücrelerimiz o zayıflatılmış olan virüslere karşı bir antikor savaşına giriyor. Yani antikor üretmeye başlıyor, savaşçı üretmeye başlıyor ve koronavirüsle, hastalık yapabilecek koronavirüsle karşılaştığı zaman da bu virüsü ortadan kaldırıyor. Bu pek çok bildiğiniz aşı yöntemlerinden bir tanesi aslında. İşte inaktif aşı yöntemi dediğimiz polio örneğin veya hepatit A yani sarılık aşısı buna örneklerden bir tanesi. Burada çok bildiğimiz geleneksel bir aşı yönteminden bahsediyoruz. Şimdi BioNtech'in ve Moderna'nın aşısı biraz daha farklı. Burada ne yapıyorlar? Bu koronavirüslerin üzerinde taç görüntüsünü veren o çıkıntılar var ya, spike protein deniyor onlara. O taçsız çıkıntıları kodlayan mRNA parçasını alıyor. Sentetik olarak kodluyor ve ondan sonra onu vücuda enjekte ediyor. Böylece o enjekte edildiği zaman bizim kendi hücremiz o spike proteinleri sentez etmeye başlıyor ve vücut böylece o spike proteinleri tanıyor, onlara karşı antikor oluşturuyor ve aşı da böylece etkin oluyor. Gelelim diğer iki şekle, yani Sputnik ve AstraZeneca'nın yani Oxford aşısına gelelim. Orada da şöyle yapılıyor. Gene genetik bir kodlama var orada. Fakat onlar başka zayıflatılmış bir virüsün içine o koronavirüsün genetik parçasını alıyorlar, koyuyorlar ve dolayısıyla enjeksiyonu yapıyorlar. Bu enjeksiyonda böylece o virüs, yani başka bir virüsün içindeki koronavirüs parçasına karşı vücut bir şekilde antikor oluşturmaya başlıyor ve aşılar etkin oluyor. Burada en önemli noktalardan bir tanesi bu mRNA aşıları, yani genetik aşılar bugün için yeni uygulanacak olan bir yöntem. Zaten belki de aşıların bu kadar hızlı gelişmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Peki bu aşıların birbirlerine üstünlükleri var mı?
Başarı oranlarına baktığınız zaman, şimdi bir aşı çalışması yaptığınız zaman ilk şuna bakıyorsunuz. 1. Güvenilir mi? 2. Etkin mi? Yani yan etkisi oluşuyor mu? 2. Koronavirüsle karşılaştığı zaman beni koruyacak antikorları ürettiriyor mu? Şu ana kadar yapılan çalışmalarda aşıların neredeyse bu söylediğimiz 5 aşının da güvenli olduğu yönünde bilgiler vardı. Bu süreç içinde Oxford'un aşısı bir kere durduruldu. Fakat oradaki yan etkinin de ilgisi olmadığı tespit edildikten sonra tekrar çalışma devam ettirildi. Sinovac'ın Brezilya'daki çalışmasında da gene bir yan etki olduğu görüldü. Orada da kısa süre için durduruldu. Fakat sonrasında bunun da ilişkili olmadığı tespit edildiği için aşı çalışmasına devam edildi. Başarı oranlarına baktığınız zaman birbiriyle çok yakın olduğunu görüyorsunuz. Açıklanan bağışıklama oranlarına baktığınız zaman Biontech aşısının %95 oranında, Sputnik 5 aşısının %92, Moderna aşısının %95, Oxford AstraZeneca aşısının %70, Sinovac aşısının da %90 başarıyla sonuçlarını gösterdiğini görüyoruz. Şimdi elimizde bu aşılarla ilgili yapılmış çalışmaların bütün verisi yok maalesef. Moderna ve BioNTech'in çalışmalarında %90'ın üzerinde bir başarıdan bahsedildi. O yayınlandı. Ama Sinovac sadece faz 1 ve faz 2 çalışmasının sonuçlarını biliyoruz. Orada güvenli olduğunu biliyoruz. Etkinlik açısından baktığınız zaman burada Oxford aşısı dışında hepsinin %90'ın üzerinde bir başarı oranına sahip olduğunu görüyoruz. Oxford aşı başarısında %70 oranında olduğunu söyledi. Fakat sonraki bazı işte basın bildirilerinde özellikle alt gruplarda da işte %90'ın üzerinde başarı sağladıklarını söylediler. Sonuç itibariyle şu ana kadar bütün bu çalışmalarda hem güvenliğin hem de başarının yüksek olduğu görülüyor açıkçası. Aşıların saklanma koşulları açısından da önemli farklar var. Bu da zaten muhtemelen ülkelerin tercihlerini de etkiliyor olacak. Neden? Çünkü örneğin Biontech aşısı çok uzun süre buzdolabında saklayamıyorsunuz. Eksi 70 derecede saklamak zorundasınız. Bir hafta sadece buzdolabında artı 4 derecede saklayabiliyorsunuz. Moderna burada daha iyi olduğunu söyledi. Eksi 70'e gerek olmadığını, eksi 20'lerde olacağını saklama koşullarının söyledi. Geleneksel aşıları örneğin hani Türkiye'nin almak istediği, anlaşmayı imzaladığı Sinovac'ta ise saklama koşulları çok daha kolay, çok daha uygun gibi görünüyor. Keza Rusya'nın aşısı Sputnik 5 ve Oxford'un aşısında da yani saklama koşulları çok daha uygun gibi görünüyor. Bu neden önemli? Çünkü sonuç itibariyle bir aşının etkin olabilmesi için üretim aşamasından sizin kolunuza gelene kadar, yapılana kadar soğuk zincirin bozulmaması gerekiyor. Yani eğer siz bu lojistik desteği sağlayamazsanız o zaman yapacağınız yatırım da tamamen çöpe çıkabilir. Yani şöyle düşünün. Mesela siz diyelim ki moderna aşısı olacaksınız ve aşı olmak için gittiniz, oturdunuz. Acaba o anda kolunuza yapılacak olan aşı üretim tarihinden Size ulaştığı tarihe kadar herhangi bir yerde buzdolabı bozuldu mu, derin dondurucuda problem oldu, bozuldu mu gibi endişeleri taşımıyor olmanız gerekir. Çünkü aşıyı yaptırabilirsiniz, hiçbir yan etkisi olmayabilir ama başarılı olmayabilir. Çünkü o arada bir yerde belki de aşı zarar görmüştür. O yüzden işte Sinovac gibi daha geleneksel aşıların tercih edilmesi biraz daha ön plana çıkıyor olabilir. Çünkü hakikaten bir ülke Moderna veya BioNTech'in aşısını ısmarladığı zaman burada çok daha dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü hata kaldırır bir şeyden bahsetmiyorsunuz. Milyonlarca dolardan bahsediyorsunuz ve bir işte nakliye de çalışan birinin yanlış bir hareket yapması sonucunda da belki de binlerce, on binlerce doların boşa gitmesinden ve insanların da hayatının riske girmesinden bahsediyorsunuz. O yüzden saklama koşulları aşı tercihinde bence önemli bir yer tutuyor. Bu arada firmalar doz başına maliyetlerini de açıkladılar. Biontech 19,5 dolar olacağını söyledi. Sputnik 5 aşısına 10 dolar fiyat biçildi. Moderna aşısı 25 ila 37 dolar arasında olacak. Oxford AstraZeneca aşısı 3 dolar gibi görünüyor ve Sinovac aşısı da 13-15 dolar arasında olması bekleniyor. Uygulama koşullarına baktığınız zaman da farklı görünmüyor. Genellikle bu öne çıkan 5 aşının 5'inde de 2 doz öneriliyor. Ya 14 gün ya 21 gün ya da 28 gün arayla aşıların yapılması gerekiyor. Neden böyle aralıklı bir doz var? Çünkü başlangıçta bir antikor cevabı oluşturuyor. Sonrasında yeniden antikor cevabının düşmeden yükselmesi için ve uzun süre devam etmesi için de ikinci dozun gerekli olduğu söyleniyor. Pek çoğunuzun bilgisinde olduğu gibi Türkiye Sinovac aşısıyla bir anlaşma yaptı. 50 milyon dozun anlaşması yapıldığı söylendi. Aynı zamanda Biontech konusunda da 1 milyon dozluk bir anlaşma olabileceği iddia ediliyor şu anda ama o henüz resmi olarak bildiğim kadarıyla netleşmedi en azından bugün itibariyle. 50 milyon doz ne demek? 50 milyon doz 25 milyon kişinin aşılanması demek. Çünkü 2 doz uygulanacağını söylemiştik size. Burada tabii herkesin kafasında şey şu: acaba işte Çin aşısı gelirse yapılır mı, uygulanır mı, uygulanmaz mı, güvenli mi değil mi diye. Bir kere şunu söylemek lazım, yani Türkiye sonuçta tercihini yaptı. Burada ne ben ne sizler ne de başka biri hani şu anda bir şey yapmıyor, bir tercih yapmak durumunda değiliz zaten. Dolayısıyla önümüzde iki tane seçenek var. Önümüzde muhtemelen Çin aşısı yani Sinovac olacak. Ya bunu olacaksınız ya da reddedeceksiniz, olmayacaksınız. Yani şu anda başka bir seçeneğiniz yok gibi görünüyor en azından. Çünkü muhtemelen hani o Biontech veya diğer mRNA aşılarında Eczaneye gidip de parayla alabilecek misiniz? Şüpheli, çünkü zaten ülkeler şu anda pek çoğu işte siparişlerini çoktan verdiler. Hani böyle çok serbest satış olacağını ben pek tahmin etmiyorum farklı ülkelerde. Şimdi burada tabii neden Sinovac? Bir kere biraz önce söylediğim o lojistik hadise çok önemli. Yani aşı size gelene kadar bozulmamış olması çok önemli. Çünkü sizin karşınıza aşı gelmiş olabilir. BioNTech'in veya Moderna'nın aşısı gelmiş olabilir ama o zamana kadar acaba bir zarar gördü mü görmedi mi bilmiyorsunuz. Sinovac aşısı burada biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü koruma koşulları çok daha kolay. Bir kere bunu söylemek lazım. Tabii ki bir aşıyı olurken elbette en önemli karar bir, güvenilir mi? İki, etkin mi? Güvenilirliğini nereden göreceğiz? Bilimsel yayınlardan göreceğiz. Şu ana kadar Sinovac'la ilgili 3. faz çalışması sonucu yayınlanmadı. Biliyorsunuz 3. faz Endonezya'da, Brezilya'da ve Türkiye'de devam ediyor zaten. Bu arada şöyle tabii bir avantajımız var. Türkiye'de her 500 vakada bir ara ölçüm yapılıyor ve güvenli olup olmadığı görülüyor. Kasım başında yapılan ölçümlerden bir tanesinde bu 500 kişinin bitmesi sonrası açıklanan bildiride şunu görüyorsunuz. Yan etki olarak ciddi bir yan etkisi yok. En sık yan etki baş ağrısı olarak görülüyor. Enjeksiyon yerinde ağrı, kas ağrısı ve ateş gibi görünüyor ve bunların hepsi de %10 gibi bir görülme sıklığının altında. Dolayısıyla Sinovac aşısının şu anda güvenilir olduğunu öngörüyoruz bize verilen ilk sonuçlar itibariyle. Başarılarının da zaten iyi olduğunu görmüştük. Dolayısıyla şu anda hani aşıların işte nereden geldiği, hangi ülkeden çıktığından öte açıkçası güvenilir mi yoksa etkin mi ona göre bakarak karar vermemiz gerekiyor. Yoksa aşıyı ülkesine göre seçmek durumunda değiliz. Kaldı ki biraz önce söylediğimiz gibi önümüzde zaten hani önümüze 5 tane aşı seçeneği koyup ya bunlardan hangisini istersin hadi o aşıyı ol da zaten demeyecekler. Önümüzde 2 seçenek olacak: aşı olmak ya da olmamak. Bu süre zarfında tabii ki sosyal medyada aşı karşıtlığı ilgili çok şey duyacaksınız. Ama bunları unutmayın. İşte çiçek aşısının da ilk çıktığı zamanlarda Edward Jenner'dır mesela çiçek aşısını geliştiren. O dönemde bile baktığınız zaman hani hakikaten insanların karikatürler çizdiğini, işte çiçek aşısı olanların inek gibi şekil değiştireceğini falan gösteren bazı karikatürler olduğunu bile görüyorsunuz. Aşı karşıtlığı her zaman vardır ama unutmayın ki aşı bugün dünyada insanlığın sağlıklı olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesidir. Evet, tabii ki her yeni şeyde insan biraz temkinli oluyor. Bu da çok normal bir şeydir. Çünkü kendimizi korumak istiyoruz. Kendimize, ailemize, çocuklarımıza iyi bir şey yapmak isterken zarar vermek istemiyoruz. Ama bugün için pandemi kontrolünde artık şu çok net.
Aşı başarılı olmadan pandemiyi kontrol etmemiz pek olası değil gibi. Dolayısıyla herkesin bu konuda biraz daha sağduyulu davranması gerektiğine inanıyorum. Evet, videonun bu dakikasına kadar bende kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna ve paylaş tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Daha güzel günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.